Sağlıklı ve dengeli beslenmenin öneminin artmaya başlamasıyla birlikte okula dönüş evresindeki öğrencilerin de sağlıkları açısından dengeli beslenmeleri büyük önem taşıyor.
Makarna, öğrenci yemeği denince akla gelen ilk lezzet. Peki bu yemek öğrencilerin beslenme alışkanlıklarını nasıl etkiliyor? Öğrenciler dengeli ve sağlıklı beslenmek için nasıl bir yol izliyor? Gelin önce öğrencilerden bu sorunun yanıtını alalım. Ardından dengeli ve sağlıklı beslenmek için nasıl bir yol izlendiğini diyetisyen öğretim görevlisi Gültaze Gül'den öğrenelim.
Dengeli besleniyorum. Sabah kalktıktan sonra kendi evimde gayet güzel bir kahvaltıyla başlıyorum. Onun dışında öğlen okula geldiğimde okulun yemekhanesinde yemek yiyorum.
Genellikle sağlıklı şeyler tüketiyorum.
Genelde sabahları yani yurtta işte çıkan yemeklere göre değişiyor.
Sabahları fıstık ezmesi ve kahve yiyorum. Öğlen gelip okulda yiyorum. Akşam da spordan sonra tavuk pilav.
Dengeli beslendiğimi düşünmüyorum.
Dengeli her gün beslendiğimi düşünmüyorum ama genelde dengeli beslenmeye çalışıyorum.
Yemek yesek bile yapımı kolay olan şeyleri yiyebiliyoruz. Mesela örneğin menemen, sucuklu yumurta ya da sucuk yoksa da yumurta yiyebiliyoruz.
Önüme geleni yiyorum <laughs> genel olarak. Onun dışında abur cubur, dışarıdan yemek söyleyerek o şekilde besleniyorum.
Ben de aynı şekilde dengeli beslenemiyorum. Bir düzenim yok. Hani ne olursa onu yiyorum, ne bulursam. Yani bir sıkıntısını da çekmedim <laughs> şimdiye kadar ama bilmiyorum ileride nasıl olur.
Beslenme alışkanlığım dengeli çok beslenemiyorum. Genelde sabahları poğaça, öğrenci olduğumuz için yani poğaçadır, simittir, çay. O şekilde hani kahvaltılar düzgün değil ama akşam eve gittiğimizde daha dengeli besleniyoruz. Hani makarnadır, pilavdır, tavuktur.
Süleyman Demirel Üniversitesi Diyetisyen Öğretim Görevlisi Gül Tazegül, dengeli beslenmenin önemini anlatarak Süleyman Demirel Üniversitesi yemekhanesinde çıkan yemeklerin sağlıklı beslenmeye yönelik hazırlandığını belirtti.
Öğrencilerimiz okulların açılmasıyla birlikte ailelerin yanından üniversitemize geldiler. Bu süre içerisinde burada yaşarken birçoğu evindeki beslenme alışkanlıklarını sürdürmeye çalışırken birçoğu da gerek işte zaman kısıtım var, gerekse kendi tercihini yaptığını düşündüğü için fast food beslenmeye yöneliyor. Daha hızlı, daha çabuk tüketeceği besinleri, daha lezzetli bulduğunu düşündüğü besinleri tüketmeye yöneliyor. Biz bütün öğrencilerimizi üniversitemiz yemekhanelerine davet ediyoruz. Çünkü biz burada menüleri planlarken onların besinsel ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde menüler planlıyoruz. Uygun sağlıklı beslenme, sağlıklı pişirme yöntemleri uygulayarak yemekleri hazırlıyoruz. 4 çeşit yemek sunuyoruz onlara. Öğrencilerimiz dışarıda besin seçiminde bulunurken de dikkat edeceği şeyler elbette var. Çeşitli beslenmeye özen göstersinler, tek yönlü beslenmesinler.
Her besin grubundan işte et yiyorsa bir öğünde, diğer öğünde sebzesini tüketmeye çalışsın ya da yemeğinin yanında bir sebze grubu tüketsin, et grubu, süt grubu, tahıllar. Bütün bunları dengeli aldığında vücuduna alması gereken vitamin, mineral, besin öğelerini de dengeli bir şekilde almış olur. Tek yönlü beslenme onların sağlıklarını da kötü etkileyecektir. Biz bu yüzden fast food'dan, tek yönlü beslenmeden uzak dursunlar, işlenmiş gıdalar tüketmesinler istiyoruz. Ambalaja girmiş ürünler tüketmesinler istiyoruz. Ev yemeği formatında yemekler hazırladığımız yemekhanelerimizi bekliyoruz hepsini.